Yargı yazışmaları dersine hoş geldiniz. Bu dersimizin konuları, Bölge Adliye Mahkemesi defterleri, Ceza ve Hukuk Mahkemelerinde kullanılan defterler. Bölge Adliye Mahkemesi Başkanlar Kurulu'na başvuru defteri. beş bin iki yüz otuz beş sayılı yasanın Cumhuriyet Başsavcısının görevleri başlıklı kırk maddesine göre dairelerin benzer olaylarda kesin olarak verdikleri kararlar arasındaki uyuşmazlığın giderilmesi için Başkanlar Kurulu'na başvurabilir, yapılan bu başvurular bu deftere kaydedilir, bu defterde gerekli olan sütunlar bulunur. İtiraz defteri. Bölge Adliye Mahkemesi kararlarına veya hakim kararlarına yapılan itirazların kaydedildiği defterdir. Bu defter, sıra numarası, itiraz edenin adı soyadı ve sicili, itiraz edilen mahkemenin dosyaların esas ve karar numarası, itirazın konusu, itirazın yapıldığı yer, itiraz tarihi ve düşünceler sütunundan oluşur. Temyiz defteri. Bölge Adliye Mahkemesi verilen nihai kararların Yargıtay denetiminden geçmesi için Yargıtay'a yapılan temyiz başvurularının kaydedildiği defterdir. Bu defter, sıra numarası, itiraz temyiz edenin adı soyadı ve sicili, temyiz edilen mahkemenin dosyasının esas ve karar numarası, temyiz konusu, temyiz tarihi ve düşünceler sütunundan oluşur. Soruşturma defteri. Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcısı ve savcılarının görevden doğan veya görev sırasında işlenen suçları ile şahsi suçlarından, sıfat ve görevleri gereklerine uymayan tutum ve davranışlarından ötürü haklarında yapılacak soruşturma ve kovuşturmalarda özel kanunlarında yazılı hükümler uygulanacaktır. Bu mahkemelerde iki bin sekiz yüz iki sayılı Hakimler ve Savcılar Kanunu'na tabi olan hakim ve savcılar yanında, Yargıtay üyeleri de görev alabileceğinden böyle bir ayrıma gidilmiştir. Hakim ve savcılar hakkındaki soruşturma ve kovuşturmalar sonucunda disiplin kararını vermeye yetkili organ iki bin dört yüz altmış bir sayılı Hakimler ve Savcılar Yüksek Kurulu Kanunu'na göre Hakimler Savcılar Kurulu olduğu halde, Yargıtay üyeleri hakkında disiplin soruşturması yapma ve ceza verme yetkisi Yargıtay Yüksek Disiplin Kurulu'ndadır. Kanuna göre Cumhuriyet Başsavcısı ile savcıları görevden doğan veya görev sırasında işledikleri suçlar nedeniyle soruşturma ve kovuşturma merci olarak kanunda yazılı Ağır Ceza Mahkemesi ile bu mahkeme nezdindeki Cumhuriyet Başsavcısına verilen görevler, en yakın bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi, bu yerde birden çok ceza dairesi varsa suç türüne göre görevli ceza dairesi ile bu mahkeme nezdindeki Cumhuriyet Başsavcısı tarafından yerine getirilecektir.
Bu kişiler hakkında yürütülecek kovuşturmada görevli merci Yargıtay'ın ilgili ceza dairesidir. Bölge Adliye Mahkemesi Başkan ve üyeleri ile Cumhuriyet Başsavcısı ve Cumhuriyet Savcılarının şahsi suçları hakkında genel hükümlere göre yapılacak soruşturma ve kovuşturma görevi, en yakın Bölge Adliye Mahkemesi Cumhuriyet Başsavcısı ile bu Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Dairesi, bu yerde birden çok ceza dairesi varsa suç türüne göre görevli ceza dairesi tarafından yerine getirilecektir. Bu gibi hallerde yapılan soruşturmalar soruşturma defterine kaydedilir. Soruşturma defteri, sıra numarası, mağdur veya şikayetçinin adı ve soyadı, şüphelilerden her birinin kimliği, Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, suçun nevi, suçun haber alındığı tarih veya başvurma tarihi, suç eşyası esas defteri numarası, Cumhuriyet Başsavcılığı esas defteri numarası, kovuşturma makamına gönderilme tarihi ve düşünceler sütunlarını ihtiva eder. Kimlik bilgisi sütunlarına adres dışında varsa ev, iş, cep telefonu, faks numaraları ile elektronik posta adresinin de yazılması gerekir. Kanun yararına bozma istekleri esas defteri. Kanun yararına bozma yoluna hakim veya mahkeme tarafından verilen ve istinaf veya temyiz incelemesinden geçmeksizin kesinleşen karar veya hükümlere karşı gidilebilir. İstinaf incelemesinden geçen ve Ceza Muhakemeleri Kanunu madde iki yüz seksen altı, ikide sayılan karar ve hükümlere karşı temyiz yolu kapalıdır. Temyiz yolu açık olmakla birlikte süresi içinde temyiz edilmeyen kararlar da kesinleşir. Her iki durumda karar ve hükümler temyiz incelemesinden geçmeksizin kesinleştiğinden bunlara karşı kanun yararına bozma yoluna gidilebilir. Bu gibi hallerde kanun yararına bozmaya gidilen hallerde bu durum kanun yararına bozma istekleri esas defterine kaydedilir. Bu defter, sıra numarası, kanun yararına bozma isteyenin adı soyadı ve sicili, bozma istenilen mahkemenin dosyalarının esas ve karar numarası, istemin konusu, istem tarihi ve düşünceler sütunundan oluşur. Dava nakil istekleri defteri. Bölge Adliye Mahkemesi Ceza Daireleri, yargı çevresindeki adli yargı ilk derece ceza mahkemeleri hakimlerinin davayı görmeye hukuki veya fiili engellerinin çıkması halinde, o davanın Bölge Adliye Mahkemesi yargı çevresi içerisinde başka bir adli yargı ilk derece ceza mahkemesine nakli hakkında karar vermekle görevlidirler. Bu itibarla yerel mahkemelerden gelen bu istekler başsavcılık personeli tarafından bu deftere kaydedilir, ayrıca bu talepler acil işlerden sayılarak öncelikle görülür.
Muhabere defteri. Başlıca defterlere kaydı gerekmeyen, ancak Cumhuriyet Başsavcılıklarından, mahkemelerden veya diğer mercilerden gelen veya bu mercilere gönderilen evrakın ve yazıların kaydedildiği defterdir. Bu defterlere, soruşturma dolayısıyla muhtelif mercilere yazılan yazılarla onlara verilen cevaplar ve istinabe defterine kayıtlı işlere ait yazışmalar geçirilmez, bunların zimmet defterine kaydı ile yetinilir. Muhabere defterindeki kayıtlı yazıya gelen cevap ayrı bir kayıt işlemine tabi tutulmaz, sadece defterde aldığı numaranın karşısına geldiği işaret olunur. Bakanlıkla olan yazışmalar ile faks, telgraf haberleşmesi için ayrı ayrı muhabere defteri tutulur. İşin yoğun olduğu Cumhuriyet Başsavcılıklarında, bakanlık yazışmaları ile faks, telgraf haberleşmesi dışında kalan diğer yazışmalar için tek ve çift numaralar olmak üzere iki ayrı muhabere defteri tutulabilir. Bu deftere evrakın geliş tarihi ve numarası, sevk tarihi, evrakın özeti defterin ilgili sütunlarına yazılır. Ceza ve hukuk mahkemelerinde kullanılan defterler. İlk derece ceza mahkemelerinin davalarının zamanında ve düzenli takip edilmesi için bazı defterlerin tutulması gerekir. Tutulan defterlere sayfa numarası konur ve her sayfaya mahkeme mührü basılır. Defterin başına ve sonuna kaç sayfadan ibaret olduğu yazılır. Bu yazı mahkeme mührü ile mühürlenir ve hakim tarafından imzalanır. Mahkemelerde bulunan defterler temiz, düzgün, sağlıklı bir şekilde tutularak saklanır. Belirtilen hususların yerine getirilmesinde asıl görevli zabıt katibi ve memur ile yazı işleri müdürüdür. İlk derece ceza mahkemelerinde kullanılacak defter ve basılı evrakın örnekleri bakanlıkça tespit edilerek bastırılır ve dağıtılır. İlk derece ceza mahkemelerince tutulan defterler şunlardır. bir. İddianamenin değerlendirilmesi defteri, iki. Esas defteri, üç. Karar defteri, dört. Duruşma günleri defteri muhabere defteri, beş. İstinabe defteri, altı. Değişik işler defteri istinaf defteri, yedi. Temyiz defteri zimmet defteri. İddianamenin değerlendirilmesi defteri. İddianame ve soruşturma evrakının mahkemeye fiilen verildiği tarihten başlayıp mahkemece kabul veya beş bin iki yüz yetmiş bir sayılı Ceza Mahkemesi Kanunu'nun yüz yetmişinci maddesindeki unsurları içermediği yahut ön ödeme veya uzlaşma usulü uygulanmadan kamu davası açıldığı gerekçesiyle Cumhuriyet Başsavcılığına iadesine karar verildiği ana kadar iddianame ve soruşturma evrakının kaydedilerek bekletildiği defterdir.
Kamu davasını açma görevi, Cumhuriyet Savcısı tarafından yerine getirilir. Soruşturma evresi sonunda toplanan deliller, suçun işlendiği hususunda yeterli şüphe oluşturuyorsa, Cumhuriyet Savcısı, bir iddianame düzenler. Görevli ve yetkili mahkemeye hitaben düzenlenen iddianamede, şüphelinin kimliği, müdafi, maktul, mağdur veya suçtan zarar görenin kimliği, şikayette bulunan kişinin kimliği, suçun delilleri ve benzeri açıkça belirtilir. Mahkemenin iade ve kabul kararı bu deftere kaydedilir. Cumhuriyet Başsavcısı veya Cumhuriyet Savcısı bu defter numarası üzerinden iddianamenin iadesi kararına itiraz edebilir. İddianamenin değerlendirilmesi defterinde aşağıdaki bölümler bulunur. bir. Sıra numarası, iki. Cumhuriyet Başsavcılığı iddianame ve esas numarası, üç. Soruşturma evrakının geldiği tarih, dört. Karar tarihi, beş. İade kararına karşı itiraz işlemleri, altı. İade halinde Cumhuriyet Başsavcılığına tevdi, yedi. Düşünceler. Esas defteri. Davanın ceza mahkemesine açıldığı zamandan itibaren, Ceza Muhakemesi Kanunu yüz yetmiş beş bölü bir, maddesi gereğince iddianamenin kabulüyle kamu davası açılmış olur, verilecek hükmün kesinleşmesine kadar geçirdiği bütün aşamalardaki işlemlerin kaydedildiği defterdir. İddianamenin kabulü kararı üzerine iddianame esas defterine sıra numarasına göre kaydedilir. Esas defteri sıra numarası, açılmış olan davanın dosya numarasını oluşturur. Bu numara dosya kapağının sol üst köşesine yazılır. Görevsizlik veya yetkisizlik sebebiyle gelen dosyaların kaydı başka bir mahkemeden görevsizlik veya yetkisizlik kararı ile gönderilen dava dosyaları, gününde esas defterine kaydedilir. Uyuşulmazsa, Cumhuriyet Savcısı veya sanığın istemi üzerine ortak yüksek görevli mahkeme birleştirmeye gerek olup olmadığına ve gerek varsa hangi mahkemede birleştirileceğine karar verir. Birleştirilmiş olan davaların ayrılması da bu suretle olur. Davanın kayıtlı olduğu sıra numarası karşısındaki düşünceler sütununda bu husus gösterilir. Birleştirilmesine karar verilen davanın karar numarası birleştirme kararına yazılır. Yıl sonunda henüz karara bağlanmamış davalarda yapılacak işlem. Yıl sonunda henüz karara bağlanmamış davalar yeni yıl defterine devir suretiyle kaydedilmez. Yıl sonunda esas defterine kayıtlı işlerden ne kadarının karara bağlandığı ne kadarının ertesi yıla devredildiği toptan yazılmakla beraber devrolunan davaların esas numaraları bir sıra halinde gösterilir ve cetvelin bir örneği deftere yapıştırılır.
Esas defterinde aşağıdaki bölümler bulunur. bir. Sıra numarası, iki. Cumhuriyet Başsavcılığı esas numarası, üç. Mağdur veya şikayetçinin adı, soyadı, dört. Sanığın kimliği ve Türkiye Cumhuriyeti kimlik numarası, suçun nevi, türü, beş. Dosyanın geldiği tarih, tutukluluk tarihi, altı. Tahliye tarihi, yedi. Karar özeti ile tarihi ve numarası, sekiz. Tarafların yokluğunda verilen hükmün tebliğ tarihi, kanun yolları işlemleri, itiraz, istinaf, temyiz, dokuz. Dosyanın Bölge Adliye Mahkemesi ve Yargıtay'a gönderilme tarihi, dosyanın Bölge Adliye Mahkemesi ve Yargıtay'dan dosyanın geldiği tarih ve sonucu, on. İlamın ve fişin Cumhuriyet Başsavcılığına verildiği tarih, infaz defteri numarası. Karar defteri. Mahkemelerde verilmiş olan kararların yazıldığı defterdir. Karar defterindeki sıra numarası hükmün karar numarasını oluşturur. Karar defterinde aşağıdaki bölümler bulunur. bir. Sıra numara iki, esas numara üç, sanığın adı ve soyadı, karar tarihi, dört, suç, beş, hakimin sicili, altı, Cumhuriyet Savcısı mahkumiyet, yedi, beraat, sekiz, görevsizlik, birleştirme, kaldırma, tecil, dokuz, sanık adedi erkek sütunu kadın sütunu. Gerekçeli karar. Ceza Muhakemesi Kanunu iki yüz doksan üç bölü iki, maddesinde, hüküm, temyiz eden Cumhuriyet Savcısına veya ilgililere gerekçesiyle birlikte açıklanmamışsa hükmün temyiz edildiğinin Bölge Adliye Mahkemesi'nce öğrenilmesinden itibaren gerekçe, yedi gün içinde tebliğ edilir, denilmektedir. Gerekçenin yedi gün içinde yazılıp tebliğ edilmesi gerekir. Duruşma günleri defteri. Mahkemelerin iş durumlarına göre duruşma yapılacak günlerin bir sıra dahilinde yazıldığı defterdir. Duruşma gününden önce incelenmediği için duruşma sırasında ne gibi bir güçlük göstereceği bilinmeyen davalar gelişigüzel duruşma listesine girecek olursa bu davaların sürüncemede kalması önlenemez. Böyle bir başarısızlıkla karşılaşmamak için Cumhuriyet Başsavcılığından gelen dosya esas defterine kaydedildikten ve dikkatli bir incelemeye tabi tutulduktan sonra duruşma veya soruşturma günü için kanunda yazılan hazırlıklar yerine getirilir. Her davanın gerektirdiği inceleme süresi dikkate alınarak duruşma günü tayin edilirse niteliği daha önceden bilinen bir davanın yürütülmesi çok daha kolay olur ve kısa zamanda sonuca ulaşabilir. Bu şekilde tayin edilen duruşma günü, duruşma günleri defterine kaydedilir. Bir mahkemenin düzenli işleyebilmesi ve o mahkemedeki davaların gerektirdiği incelemenin yapılması ve o incelemenin yapılabilmesi için de harcanacak zaman göz önüne alınarak bu davalara ait duruşmaların bu esaslara göre günlere taksim edilmesi ile mümkün olabilir. Duruşma defteri hakim tarafından tutulur.
Bu defterde aşağıdaki bölümler bulunur. bir. Sıra numarası, iki. Esas numarası, üç. Duruşma gün ve saati, dört. Davacının adı ve soyadı, sanığın adı ve soyadı, beş. Suçun nevi, altı. Duruşmanın bırakıldığı tarih, karar numarası, yedi. Düşünceler. Muhabere defteri. Cumhuriyet Başsavcılıklarından, mahkeme veya başka mercilerden yazılan ve diğer defterlere kaydı gerekmeyen evrak ve yazıların kaydedildiği defterdir. Bu deftere, ara kararı nedeniyle çeşitli mercilere yazılan müzekkereler ile bunlara verilen cevaplar ve istinabe defterine kayıtlı işlere ait yazışmalar geçirilmez, bunların zimmet defterine kaydı ile yetinilir. Muhabere defterindeki kayıtlı yazıya gelen cevap ayrı bir kayıt işlemine tabi tutulmaz, sadece defterde aldığı numaranın karşısına geldiği işaretlenir. Resimde, bir muhabere örneğini görüyorsunuz. İstinabe defteri. Başka yer mahkemelerinden dava ile ilgili olarak gönderilen talimatların alındığı ve gönderildiği tarihleri gösteren defterdir. Bu defterde aşağıdaki bölümler bulunur. bir. Sıra numarası, iki. Talimatın geldiği tarih, üç. Talimatı gönderen mahkeme, dört. Tarih ve sıra numarası, beş. İstinabe sureti ile ifadesi alınması istenilen mağdur, altı. Şikayetçi ve sanığın, tanık ve bilirkişinin adı ve soyadı, yedi. Yapılması istenen işlem, sekiz. İstinabe talimatının iade tarihi, dokuz. Düşünceler. Yeni bir derste yine görüşmek üzere.